Tuğçe bayramda yukarıda yaşları verilen akrabalarının her birinden dört T L'den fazla bayram harçlığı almıştır. Yaşı asal sayı olan akrabaları Tuğçe'ye yirmi beşer T L harçlık vermiştir. Yaşı asal sayı olan akrabalar kimler? Elif olmaz. Sinem üçe bölünür olmaz. İlayda olur. Seher teyzeciğimiz olur. Cenk yediye bölünür. Cenk de olmadı. O zaman iki kişi var. iki çarpı yirmi beşten elli T L harçlık aldı bile. Tuğçe'nin toplam bayram harçlığı asal sayı eşit olmuştur. Hmm. Yukarıda verilenlere göre Tuğçe'ye yaşı asal sayı olmayan akrabalarının, yani üç kişiydi bunlar, her biri kaçar T L bayram harçlığı vermiş olamaz. Her biri yedi T L var, verse üç kere yedi yirmi bir T L yapar. E, elli T L zaten almıştı. Toplamda yetmiş bir T L yapar ve asal sayı eşit olur. Yani A şıkkı olur. Peki her biri dokuz T L verse dokuz kere üç yirmi yedi T L yapar. elli ile toplarsak yetmiş yedi T L yapar. yetmiş yedi de asal sayı eşit olmadığı için e, B şıkkı olamaz. Hadi C'yi de deneyelim. Her biri on bir T L verse toplam otuz üç T L vermiş olurlar. elli T L'si zaten vardı. Toplarsak seksen üç T L asal sayı eşit olur mu? Olur. D şıkkını da kontrol edebilirsiniz. O yüzden doğru cevabımız Bursa.